Eyvallah, eyvallah.
Zaza dayı geçmiş olsun.
Sağ ol Cevherim. Nasılsın? İyisin?
Sağ olasın.
Nasılsın? İyisin? Sağ ol dayı. Nasılsın? İyisin?
Sağ olasın dayı.
Eyvallah, eyvallah. Nasılsın? İyisin?
Sağ ol dayı.
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Ee, Cevherim, işler nasıl işler?
Dayı senin emrettiğin bütün arazileri çevreledik.
Ha.
Emrettiğin aileleri de yerleştirdik.
Hani o şeyin vardı şey. Ee, ya o şeyin o.
Rıfatgil'in oğlu mu dayı?
Ee, yok ya. Ya o zalimin oğlu, zalimin oğlu.
Ha, onu kapkaç işine verdim.
Ula o katırı niye verdin? Milletin çantasını mı alacak, canını mı alacak?
Dayı çok büyük iş çıkarıyor. Motoru öyle bir sürüyor ki gözünle yetişemezsin.
Ah, zalimin oğlu.
He, yemin ederim.
Allah Allah. Allah Allah. Bu dünyada şey vardır. Ye yeler lele ye yeler ve ve ye yeler. Biri elma, biri ayva. Ee, Valla narda var lele narda var lele narda var.
Ley ley. Ley ley.
Ee, başka?
Oto işi iyi gidiyor dayı. Stokta kırk altı tane yabancı, altmış dört tane yerli araba birikti.
Oğlum o ilkokuldaydı yerli malı haftası. Ben size demedim yerli malı istemeyeyim. Kaç lira ki onlar?
Yerli dediğim dayı, yabancı arabalar da burada üretiliyor ya, ondan yerli.
Ha. Kırma mal değilsin yani. Ha.
He.
Bu İskender Bey. Hmm. Kiminle haber yolladı?
Müdür yok muydu Ahmet Serkan?
Ula Cevher delirdi dediler onun için.
He, deli. Ama iş görü dayı.
Ne istilermiş ki?
Herkesi topluyorlarmış, bizi de çağırmışlar.
Arkadaşlar bizim ne işimiz var lo? Ya ben insan sevmeyeyim diyeyim. Bu insanoğlu niye anlamıyor? Anlamayayım ki. Cevher.
Buyur dayı.
Yok sen beni sevmişsin.
Seni sevmeyen ölsün dayı.